Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kolsuz Fero'nun kanalına hoş geldiniz. Açılışı bugün ben yapıyorum çünkü artık bu kanalın sahibi.
Evet. <laughs> Dostlarım hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
<laughs>
Yanımda Murat var. Yani namı der Kolsuz Muro. Şuraya bakın.
Oraya değil bak.
<laughs> Tam şu an burada.
Ha.
Buraya girin, onun videolarını izleyin. Eğer ne yaparsın onları izlemezlerse? He? Ya tamam.
Vallahi ben size bir şey diyeyim mi?
Şşş.
Bırak!
Oğlum dur dur. <laughs> Tamam bırak.
Bırak!
Dostlarım bugün Murat'la, Murat şarkı söylüyor. Murat, tis ver bakayım. Sesi çok güzel. Ver tis. <laughs> Dostlarım bugün o şarkı söyleyecek. Ben Brawl Stars oynayacağım. Çok güzel bir video olacak.
Ben de bu arada oyunu öğrenmiş olacağım.
Bu içerik daha önce YouTube tarihinde böyle bir şey olmadı. Kimse daha önce böyle bir şey yapmadı. Çünkü YouTube tarihinde Murat'ın sesi kadar kimsesi güzel değil. Kimse benim kadar güzel Brawl Stars oynayamıyor. O yüzden dostlarım hiç beklemeden hemen videoya geçelim. Şöyle hemen bir ince nokta bırakacağım. Videolara like atmayı, kanala abone olmayı ve kanal yanındaki bildirimi açmayı unutmayın ki ben video attığım zaman haberdar olun. Ben istiyorum ki siz videoları izleyin. Bak bu da dilsiz hareketleri yapıyor. Hani bizim kanalımız her türlü camiye açık. Dostlarım hiç bekletmeden hemen videoya geçelim. Tut Muri. Tut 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 tut. 3. Evet dostlarım ilk videomuza hemen başlayalım. Muri hangi bölgeye gireyim?
Bence
Şu an kış ayındayız. Sence hangi bölgeye gireyim?
elmas kapmacı.
Elmas kapmaca. Tamam, elmas kapmacaya gireyim. Bu arada dostlarım kulübümüz 679 yani 680 bin olacak. 1 milyona yaklaşıyoruz. Siz de kulübe gelmeyi unutmayın.
Dostlarım bu arada ben de şunu ekledim. Ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum. Şu an ben çünkü ilk defa bu oyuna basıyorum şu an.
Çünkü mal. <laughs> Evet sikeceğim oğlum seni. Tamam sus ya sus.
Öğreniriz yani. Kimse anasının karnından öğrenmedi.
Salak salak.
Biz
Salak salak. Heh. Muri şu an adamlar niye girdi? Sen şarkı söyleyeceksin diye. Canlı müzik eşliğinde oyun oynuyoruz burada.
Ha.
Gir bakayım oyuna.
Elimde olsa hiç ağlar mıydım? Elimde olsa bel bağlar mıydım? Yıkılsın dağlar, açılsın yollar, senin elinden içim kan ağlar. Yıkılsın dağlar, açılsın yollar, senin...
Dostlarım şimdi elmas kapmacaya girdim. Elmas kapmaca elmasları çalacağız. Eski dızcılardan kim kaldı? Ben kaldım.
Bro.
Ben şimdi oyunumu oynuyorum. Sen de kafana göre takıl kardeş.
Tamam.
Adamlar müzik bekliyor bak. Senin için geldiler videoya, ayıptır.
Tamam. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı silesini felek misali.
Colt Colt Colt. Colt saldır.
Sil yazımı kurtar bizi. Çarptı silesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır. Allah'tan bulasın.
Bitti mi? Başka? Adamlar bu arada bizi yeniyor. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve yenildik.
Bitti.
Sen ne bu kadar güzel söylüyorsun?
Teşekkür ederim.
Peki.
Kanka teşekkür ederim.
Şimdi ne söyleyeceksin Muri kardeşimiz bize?
Neyi söyleyeyim?
Ne söyleyeceksin? Ben bu arada neye gireceğim biliyor musun? Hadi şarkı söyle hadi. Sus, boş boş konuşma ya.
Brawl Stars sen netin bize, Fero'yu Muro'yu delirttin aynı. Bir oyuna bu kadar takılmaz. Kafayı yemiş bizim bu Fero. Allah'ım sen kurtar. Ekran kartım yandı, RAM'im hata verdi, FPS'im gitti, pinklerim yükseldi, dünya gözümde Kerbeladır. Tay tay Allah'ından bulasın.
Aldık, nasıl aldık? Bu arada Brawl Stars'a şarkı yazdı, çok güzel.
Sırrımızı verin mi aradan çıksın?
Ver.
Verin mi arkadaşlar sırrımızı?
Aradan kimin arasından çıkacak?
Bana sonradan kızmasın. Çok büyük bir projeye başlıyoruz. Brawl Stars'a rap şarkı yapacağız.
Oo, oğlum niye söylüyorsun ya?
Evet. Ben söyleyeyim lan bunu.
Oğlum ama bütün sırra kaçtı.
Oğlum önemli olan sırrı kimin açıkladığı.
Sırra kalem bastı.
Devam ettirecek diye bir kaide yok. Çünkü
Kalem pencil. İngilizce pencil.
open the door.
You understand.
<laughs>
<laughs> Ben kuşatmayı sevmem, bir de kuşatmaya gireceğim. O zaman soruyu soruyorum. Biz nasıl tanıştık? Yemin ederim bunu bir dövecektim. <laughs> Var ya, sonra evden kaçtı. Gelmiş bana diyor ki abi ben nereden?
Bir konuştur beni ondan sonra.
Abi ben nereden bileceğim?
Bir konuştur beni.
Yemin ederim var ya kafasını gözünü kıracağım.
Gençler benim kanalıma girin. Anlarsınız kim daha delikanlı oradan.
<laughs>
Bu servis çekiyor. Ben şimdi servise bindim. Selamünaleyküm amcaoğlu dedim. Selamımı almadı birincisi yavşak. Dedim ki kardeş dedim ben bundan sonra nereden bineyim dedim.
Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm ya.
Şöyle arkasını döndü.
Yalan. He.
Yok cevap duymamazlıktan geldi. Cevap vermedi.
Ya yalancı böyle olsun mu?
Olsun.
Sen harbi zaten öylesin.
Sen zaten öylesin oğlum.
<laughs> Sen zaten öylesin. Onu hiç yapmana gerek yok.
Ha.
Ben sana söyleyeyim.
Arkasını döndü. Arkasını döndü. Ben de böyle bir şey geveledim ağzımda. Hani tipini şey yaptım falan. Videoda söylemek istemiyorum. Bir küfür, hakaret gibi bir şey yaptım.
Sen harbiden yalancısın.
Arkamı döndüm. Bu korkak duymamazlıktan geldi tabi. Korkak olduğu için yiyorsa şey yapsın. Onu direksiyon vitesin koltuğuna şey yaparım. Beraber sürerim onları.
Ben anlatayım mı? Ben dur.
Bir dakika. Sen yalan atıyorsun onu anlatırken ben doğrusunu söylüyorum.
Lan ben niye anlatayım oğlum?
Ondan sonra bunlar bir grup birkaç kişi iş yerinde, ben tek gitmişim oraya bu arada. Daha hiç kimseyi tanımıyorum. Lan hepsi horoz gibi kafasını kaldırmış bana bakıyor.
Ben diyorum, ben düşünüyorum. Hani boş anlarını yakalıyorum. Hepsini teker teker indireceğim ama.
Aa, senin ben yalan.
Bir gün biri yanıma geldi dedi, bana niye bakıyorsun dedi. Ben dedim sen niye bana bakıyorsun dedi. O dedi niye bana bakıyorsun? Oğlum yürü git dedim, hasta mısın sen dedim. İyi tamam amcaoğlu görüşürüz dedi.
<laughs>
Ondan sonra bu geldi. Ben dedim ki kardeş dedim.
Harbi yalan söylüyor. Ama öleceğiz bu arada. Aha vermedik.
Yalan mı söylüyor?
5'e 1.
Bak bunlar 5 kişiler o arada ama 5 kişiden biri yürekli çıkmadı. Ben ortaya raconumu da kestim, giderimi de koydum.
Ya sen var ya harbi ağır şerefsizsin ha.
<laughs>
Ben sana onu söyleyeyim.
Kral. Senin kadar olmasa da.
Sen oğlum bir kere korktuğunu ben nereden anladım? Gelmişsin bana diyorsun ki abi ben servise nereden bineceğim?
<laughs> Abi.
Oğlum bir tane zaten. Zaten bir tane servis aracı var.
Ben sana bir şey diyeyim mi kral?
Söyle kral. Kral deniyor.
Yok ya, ben kendimden güçlü birini daha göremedim. Vardır ama göremedim.
Oğlum sen arkadaşım diye sana vurmuyorum, kalbini kırmıyorum, canını yakmıyorum diye sen kendini ağa mı sandın, paşa mı sandın? Sen kendini ne sandın?
Oğlum abim varken konuşma, bir daha yaptıracağım sana.
<laughs> Bak benim boynum kıldan ince.
Bak.
Bak.
Kırın mı?
Kır. TikTok videosu. Şöyle soygun. Çünkü eski dizilerden biz kaldık. Ben soyarım yani. Gitar çalmayı biliyor musun Murat?
Hangi dükkan? Can Emin.
Canım.
<laughs> Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama.
<laughs> Ben şöyle oyunumu oynayayım.
Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma ses olar anam, ciğerimi dağlama.
Gene kazandık.
Mavi yazma ses olar anam, ciğerimi dağlama. Elmalar olan da gel anam, bahçeyi dolan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel.
Allah kahretsin seni. <laughs> Videonun içerisinde.
O kim aradı, ben arayayım, küfür edeyim. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ben bundan sonra Ferhat'ın kanalını almış bulunmak.
Kanalı ele geçirdi ya. Sanki dersin babasının dükkanı.
Kanalın girişi de ben yapıyorum, çıkışı da ben yapıyorum.
Şarkıyı da ben söylüyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun, beğenin, yorum yapın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz.
Ben de seviyorum.
Ben Kolsuz Muro kanalının sahibiyim.
Ben daha çok seviyorum, bunu söyleyeyim.
Amcaoğulları kanalında da bu arada tekrardan söylüyorum. Süper bir içerik bulduk.
Şu an tam şuraya bıraktım. Amcaoğulları kanalına girip videoları izlemeyi unutmayın.
Heh.
Çok güzel içeriklerle geri döneceğiz.
Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Şuradan kanala abone oluyorsunuz.
Şuradan ve şuradan diğer videolara gidebilirsiniz.
Şuradan da diğer videoları izleyebilirsiniz.
Şurada benim kanalım. Şurada Murat'ın kanalı var. Oraya girin. İkisine de abone olun.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kendinize bakın. Bay bay.